Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip Aşk Çeyiz kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'yla birbirinden güzel romantik kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerim. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim.